Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin başrol oyuncusu Afraa Saraçoğlu'ndan yepyeni muhteşem paylaşımlar getirdim. Güzeller güzeli oyuncumuz dizi için bakım yaptırıyor. Bakımlarını aksatmayan güzeller güzeli Afraa Saraçoğlu'nun yepyeni paylaşımlarını, diziden de muhteşem kamera arkası görüntülerini paylaşmaya devam ediyorum. Set için bakım yaptıran güzeller güzeli oyuncumuzun setten muhteşem paylaşımını sizler için getirmeye devam ediyorum. Eğer sizler de Afraa Saraçoğlu'nun setten yepyeni paylaşımlarını ve görüntülerini izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.